Herkese selamlar. Evet, son kez mini mini birler, çalışkan yediler diyelim bakalım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur artık. Aslında sizler LGS 2026'nın LGS canavarları oldunuz. Artık okullarımız kapanmak üzere, tahminim tüm sınavlarınızı da bitirmişsinizdir. İnşallah böyle dilediğiniz gibi notları da almışsınızdır diyorum. Ve şimdi bugünün konusu, bu videonun konusu ne? Artık son 5 günümüz kaldı. Neye? Kampa. LGS 2026 ilk adım kampına başlıyoruz. Daha önce duyurmuştuk biliyorsun, artık son 5 gün kaldı. Son hatırlatmalarımızı yapalım. Bu kampa kimler neden katılmalı? Bu videoda da şöyle bir kafaları aydınlatalım. Yani aklımızda soru işareti kalmadan bu işe başlayalım istiyorum. Dolayısıyla sen de katılabilir misin? Katılmalı mısın? Katıldığında ne elde edeceksin? Bunu da bil istiyorum. Şimdi sevgili gençler, artık yeni 8. sınıflar diyebiliriz sizlere. Ne yapacağız? Daha önce de söylediğimiz gibi 16 Haziran'da biliyorsun 15 Haziran'da LGS var. 2025 LGS var. Onu bitirir bitirmez ertesi gün 2026 LGS ilk adım kampına, yani 16 Haziran'da bu kampa başlıyoruz. Bu kampın ne yapacağız? Bir kitabı var ve kitabının üstünden gideceğiz. O da nedir? Şu arkadaşımız. Mavi Tosuncuk 7. sınıf matematik video ders kitabımızda gideceğiz. Şimdi detayları vereyim. Öncelikle ne yapıyoruz? Bu kampta 7. sınıfı tam anlamıyla bitireceğiz. Bu kitap yeni çıkmış, daha matbaadan tazecik sıcacık elinize geçecek bir kaynaktır ve bir video ders kitabıdır. Yani aslında bir akıllı defter gibi de düşünebilirsin. Buradaki tüm öğrenme kısımlarını, anlama kısımlarını seninle beraber çözeceğiz. Yani bu kampın en etkili yolu, yöntemi budur. O da özel ders formatı. Sen karşımda bayağı sınıfta, dershanede olduğu gibi açacaksın kitabını. Önünde beni de ekrana alacaksın karşında. Beraber işleyeceğiz. Ben burada yazacağım, anlatacağım. Sen orada devam edeceksin. Hatta bazı yerlerde diyeceğiz ki durdur videoyu, sen çöz. Şöyle bir çözmeye çalış. Ondan sonra devam ettir. Çünkü burada mesela önce konuyu ben sana anlatacağım. Şurada pratiklerimizi yapacağız ve sorular da gitgide zorlaşacak. Onu da söyleyeyim. 7. sınıfın A'dan Z'ye tüm müfredatını tamamlayacağız. Şimdi neden 7. sınıfla başlıyoruz? Bunu da daha önce söylemiştim. 7. sınıf aslında yıl boyu da söyledim. Matematiğin başladığı sınıf 7. sınıftır. Lamicim yok. Bunu kime sorarsan sor. Şöyle bir müfredata, konu başlıklarına baktığında sana diyecek ki matematik 7'de başlamış. Bu matematik 7'de başlamış. Neden? Çünkü 7. sınıfta gerçekten Tüm yapı taşlarını öğreniyorsunuz. Tam sayılar, rasyonel sayılar, cebirsel ifadeler, denklemler, oran orantı, yüzdeler, yani çember, daire, bunların her birini, her bir detayını 8. sınıfta göreceğiz. Ha, konu başlığı olarak görmeyeceğiz. Hani buradan da direkt bu çağrışımı yapma. Yani işte hocam 7'de çember daire var, 8'de yok. Yok ama matematik öyle bir ders değil. Matematik zincirleme giden bir ders. Yani örneğin şunu örnek vermek istiyorum. Mesela sen şu an sosyal bilgiler dersi gördün değil mi bu sene? 8. sınıfta mesela o dersin adı komple değişiyor ya. İnkılap tarihi oluyor. Sen bir daha sosyal bilgiler dersi görmeyeceksin. Bu yüzden orada mesela arkadan, bagajdan 8. sınıfa taşıyacağın çok konu başlığı olmayacak. Ama matematik öyle değil. Matematikte bu seneki örneğin tam sayılarla işlemleri, rasyonel sayı problem çözmesini, denklemleri iyi anlamadıysan 8. sınıfın her bir konu başlığında takılacaksın. Sadece şunda takılırsın, buna takılırsın değil. Çünkü bunlar matematiğin yapı taşları, tamam mı? İşte biz de bu yüzden ilk adım kampımızda dedik ki bu işi halledelim önce. Matematiğimizi ciddi anlamda sıfırdan 80'e taşıyalım. Şimdi bu kampa o zaman kimler katılabilir? Bence 7. sınıfı şöyle tekrar etmek adına yani 8. sınıfta hedefleri olan arkadaşların herkes, her biri katılabilir diyebilirim. Özellikle de 7. sınıfı çok iyi tamamlayabildiğini düşünmüyorsan, yani çok iyi yaptım hocam zaten 7'de ben denemelere giriyorduk arada işte 17-18 netleri buluyordum 20 soru üstünden diyorsan belki orada da sadece sana ödevler de vereceğiz burada. Sadece o ödevleri çözmeni isteyebilirim ya da videoları çarpı 2'de izle diyebilirim. Ama özellikle diğer arkadaşlar öyle 0-10 net arası, 0-12, 0-13 arasındaki arkadaşların mutlaka bu temeli sağlamlaştırması gerekecek. Eğer katılmazsan ya da 7. sınıfı tekrar etmezsen diyelim. Şimdi 7. sınıfı tekrar etmezsen evet bir heyecan, böyle bir istek, tabii ki de o gazı anlıyorum ben sende. 8. sınıfa başlıyorsun, hemen 8. sınıf konuları gelsin diyeceksin. Eğer 7'yi tam halletmeden, gerçekten halletmeden, işte bu kampta gerçekten halledeceğiz. Sen halletmeden 8'e başlarsan ne olacak biliyor musun? Evet, başlangıçta böyle güzel gidiyor gibi hissedeceksin. Sonra bir tık, iki tık, üç tık sonra bir bakacaksın ya ben çözemiyorum. Git 8. sınıf videolarımızın hepsini, yüz binlerce izlenen videolar, toplamda milyonları gördüğümüz o 8. sınıf videolarının her birinin altında yorumlara bak. Hocam işte yeni nesil soru çözemiyoruz. Hocam bir yere kadar geliyorum sonra gidemiyorum.
Neden gidemiyor? Neden çözemiyor? Çünkü bu eksik. 7. sınıfı eksik. Temeli eksik. İşte o yüzden biz LGS 2026'da kaya gibi sağlam bir başlangıç yapalım istedim. Bu arkadaşı çözeceğiz. Sonra merak etme. Bunun devamı var. 8'e geçeceğiz. Ağustos ayında da. Orada da hatta şimdiden iki kitabı da temin edebilirsin. Bu arkadaştan da 8. sınıfa ben seni başlatacağım. Hiç merak etme. Orada da şöyle sıfırdan sağlam bir başlangıç yapacağız. Tüm konuları yeri geldikçe, müfredat geldikçe anlatacağım. Hatta 8'de iyice yayılacağız. Biliyorsun kanaldaki 8. sınıf videolarını takip etmişsindir. Denk gelmiştir belki. Konu anlatımıyla bırakmıyoruz. Bu kitaptan evet konu anlatımı yapacağız. Üstüne soru çözeceğiz. Üstüne yeni nesiller çözeceğiz. İşte ara ara kamplar yapacağız. Rehberlik motivasyonlarla seni boğacağım. Hiç merak etme. Çünkü ben senin bu süreçte, bu yolculukta nerelerde düşebileceğini, nerelerde böyle nefesinin kesileceğini çok iyi biliyorum. Çünkü sen bu sınava ilk defa hazırlanacaksın. Senin hayatında LGS ilk defa yer alacak ama ben 2018 yılından beri LGS'ye öğrenci hazırladım. Çünkü neden 2018? Daha da yaşlıyım aslında da. Çünkü 2018'de LGS başladı. Bu sebepten ötürü bu işi layıkıyla ve bu sene çok da güçlü bir şekilde yapacağız, halledeceğiz. Çünkü artık kitaplarımız, kaynaklarımız da var. Videolar daha hızlı, daha seri bir şekilde gelecek. Nerede eksiğin var, ihtiyacın var, orada hemen partikül matematikte mutlaka bir karşılık bulacaksın. Şimdi ne yapıyoruz? Dediğim gibi 7. sınıfı halledeceğiz. 16 Haziran'da başlıyoruz ve bu arkadaş 24 günlük bir arkadaş. Tamam. Şurada gördüğün üzere 24 günde 7. sınıfı bitireceğiz. Tamam. Çok değil. Ve ilk başlangıç için de muazzam bir süre aslında. 24 günde bu işi halledeceksin ki 16 Haziran'da hemen başlıyoruz. Sonra bittiğinde sana diyeceğim ki biraz bir dinlen. Kafayı resetle. Yani enerjiyi depola. O yazın enerjisini bir alalım. Ondan sonra çünkü 8'e başlayacağız. İşte orada daha da büyük bir motivasyonla girebilmen için yaz tatilinde de böyle harala hurala çalışarak geçiremezsin. Dolayısıyla biz bir önceden temelimizi atacağız. Temel bir dursun sağlam bir şekilde. 8. sınıfa ben seni Ağustos'ta bombastik bir şekilde hızlandırarak hazırlayacağım. O noktaların matematik noktasının tamamını sen bana bırakabilirsin. Buna güvenebilirsin. Güvenmiyorsan da kanalı açıp bakabilirsin. Bunca yıl ne yapmışız LGS için? LGS 2020, 2021, 2022'de nasıl çalışmalar yapmışız? Bunları da tabii ki de inceleyebilirsin. Belki kanalı ilk defa gördün. Dolayısıyla o noktaları da emin değilsen de bu işi en iyi sen detaylandırıp öğrenebilirsin. Bunu da kanaldaki geçmiş videolardan yapabilirsiniz. Tamam. Ama ben kendime güveniyorum. Güvenmesem zaten matematiği bana bırak demem. Bu kadar da bu konuda iddialıyız. Tamam.
O zaman seninle 16 Haziran'da görüşüyoruz. Sadece kitabı alman yeterli. Bu da çok soruluyor. Hocam ücretli mi vesaire. Değil. Bu videoyu nasıl izliyorsan, bu videoya nasıl ulaştıysan 16 Haziran'da bu kamp videolarına da o şekilde ulaşacaksın. Bak, ücretsiz partikül matematik kampı zaten üstünde de yazıyor. Dolayısıyla 16 Haziran'la beraber 24 gün boyunca bu işe devam edeceğiz. Belki ünite geçişlerinde bazı aralar bir günlük boşluklar verebilirim ama çok da fazla vermeyi de düşünmüyorum. Çünkü çok sizi sıkmayacağım. Böyle 25 dakikalık, maksimum belki 30, bazı konular geniş 40 dakikayı belki bulabilir ama şimdiden kusura bakmayın yani. Ama ortalama sıkılma sürenizi ben <laughs> tahmin edebiliyorum. Aralarda tık kapatacağız videoyu, bitireceğiz dersimizi. Gelecek dersten devam edeceğiz ve çok güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Ama burada benle beraber çalışacaksın ilk önce. Sonra ama ben sana bu kitapta ödevler de vereceğim. Yani bunların hepsini de videoda çözmeyeceğiz. Biraz da çünkü senin de kendi başına oturup çalışman gerekiyor. Sadece böyle Netflix izler gibi, dizi izler gibi beni açıp izleyemezsin. Bu öğrenmenin kalıcılığını sağlatmaz bize tam olarak. Benimle beraber ama ben sana tüm detayları anlatacağım. Konuyu öğreneceksin. Sonra diyeceğim ki hadi sıradaki sayfalar sende. Tamam. Böyle uygula, pekiştir, yazılı sorularımız falan var mesela. Bunları ödevlendireceğim. Orada da sıkıntı yok. Yine kare kodlarımız var. Kare kodlardan zaten çözüme hemen şurada kare kodu okutup ulaşabileceksin. Hiç problem yok. Orada da yine yani kitaptaki her bir zerrenin çözümü var. Hepsine ulaşabileceksin. Yalnız kalmayacaksın. Hadi bakalım. LGS 2026 canavarları. Sizlere güveniyorum. Dediğim gibi bu sene çok bomba bir çalışma yapacağız. 2025 LGS biter, 2026 LGS başlar diyoruz. 16 Haziran'da seni Partikül Matematik YouTube kanalında, önünde kitap, karşında ben bekliyorum dedim ve bitirdim. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda o zaman, belki de önümüzdeki video muhtemelen kamp videosu olacak. İlk dersimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.